Evet arkadaşlar, günaydın. Hoş geldiniz dersimize. Şimdi önümüzdeki hafta için ne yapacaklarımızdan başlayalım. Bu hafta yüklemiş olduğumuz bütün sunumlarla ilgili dokümanları bitirmiş olduk. Biliyorsunuz on yedi Kasım Çarşamba günü, günü saat on beş otuzda, yani üç buçukta on beş otuzda oraya üç sınıfında ödevlerinizi teslim edeceksiniz. Herkes kendisi gelecek. Başkasının yerine ödev getirmek, imza atmak yok. Sanki sınava giriyormuş gibi herkes kendi ödevini kendisi getirecek. Buradan bu videoyu da yükleyeceğim bugün öğleden sonra. Olmayan arkadaşlara da söylersiniz. Onlar da kendileri bu videoyu izledikleri zaman ne istediklerinizi görmüş olurlar arkadaşlar. Evet, daha sonra takvime baktığımda arkadaşlar biliyorsunuz on üç Kasım yirmi bir Kasım tarihleri arası sınav haftamız. Ondan sonraki hafta yirmi iki Kasım yirmi altı Kasım tarihleri arasında muhtemelen çoğunluk gelmez diye düşünüyorum. Ama yine de e, çoğunluk gelse de gelmese de yirmi beş Kasım Perşembe günü, bugün on bir Kasım, on sekiz Kasım, on dokuz, yirmi bir Kasım arasında sınav haftanız devam ediyor. yirmi beş Kasım Perşembe günü yine saat, not aldım buraya, on buçuk ile arkadaşlar, yani ders saatinizde on buçuk ile on iki otuz arasında size bir küçük quiz gibi bir ödev yüklemesi yapacağım. Bu sisteme yüklemiş olduğum dokümanlardan sorumlusunuz. O dokümanlarla ilgili dört beş tane sorum olacak. O soruları o saat diliminde, yani ders saatinde arkadaşlar ne yapacaksınız? Gerçekleştireceksiniz. Yine daha sonra aralığın ikisinden otuz Aralık'a kadar iki Aralık, dokuz Aralık takvime bakarak konuşuyorum. on altı Aralık, yirmi üç Aralık ve otuz Aralık'ta beş haftamız var. Bu beş haftada da canlı derslerimizi bugün burada bitiriyoruz. Amfi'ye geri dönüyoruz. Amfi'de de sizin bana vermiş olduğunuz liste arkadaşlar doğru ise otuz üç tane arkadaşımız ödev almış. Her hafta altı kişi, altı kere beş otuz, son hafta daha fazla da olabilir. Erken sunum yapmak isteyen arkadaşlar da sunumlarını yapabilir, sunumlarını yapabilirler. Sınıf listesine göre altışar kişi, altışar kişi, hatta yedi yapalım, pardon, yedi kişi, yedi kişi yapalım. Erken bitsin. yedi kişi, yedi kişi, her hafta yedi kişi anlatacak şekilde. Örneğin ilk hafta şöyle söyleyeyim. E, İ Y T iki yüz dokuz araştırma yöntemleri. İlk yedi kişi Barış Keskin, Muhammed Emre Yurttaş, Murat Yıldız, Havva Dönmez, Çağla Nur Çetin, Nazlıcan Erdemir ve Faruk Tunahan Kayacı. İlk yedi kişi bunlar. Bu ilk yedi kişi arkadaşlar ilk hafta sunumlarını gerçekleştirecekler. Buradan da bunu da size söylemiş olalım. Öyle, öyleyse ara sınav günü, yani on yedi Kasım Çarşamba saat on beş otuzda. Sonraki e, yedi, hangi, hangi gün oluyor? Pardon, bir daha bakalım.
Ders saati yine yirmi beş Kasım Perşembe günü, dersimiz Perşembe günü on buçuk ile on iki otuz arası yükleyeceğimiz ödev, ondan da arkadaşlar sorumlusunuz. Daha sonra da Aralığın ikisinde de sunumlarımız başlıyor. beş haftamız var otuz Aralık'a kadar. Haftada yedi kişi yedi kişi sınıf listesine göre e, devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar sunumlarla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Onlarla ilgili bazı örneklerim var. Onları size aktarayım. Örneğin şöyle bir ödev yapmış bir arkadaşımız. Evet. Evet bakın Bartın Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Kastamonu Entegre demiş. Ee, anlattığı konu Kastamonu Entegre. Bartın Üniversitesi Meslek Yüksekokulu değil de Kastamonu Entegre'nin aslında büyük harfli olması lazım. Bunu ikinci slaytında arkadaşlar yapmış. Burada bir de yapanın adı yok. Yani kim yapmış bunu? Sezar Karaca mı yapmış? İşte Harun Özdemir mi yapmış? Sevda Uzun mu yapmış? Çağla Nur Çetin mi yapmış? Cansu Usta mı yapmış? Kim yapmış? Burada adı yok. Bakın burada Kastamonu'nun kendisini vermiş. Şurada tarihçesinden başlamış. Hayat Holding'in temelleri diyor. Tabii Kastamonu Entegre de bahsettiği muhtemelen Hayat Holding'in bir iştirakı ama Hayat Holding'i anlatmıyor bakın. Hayat Holding'in temelleri diye başlamış tarihçesi. Daha sonra bakın şu olabilir. Kastamonu Entegre Science bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri. Bu eğer çalıştığınız firmanın, kurumun e, kurumsal bir logosuysa bunu sağda, solda, aşağıda, yukarıda istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bakın vizyonumuz ve misyonumuz diye anlatmış. İşte şirket profili. Şu vizyon ve misyon, misyon mümkünse arkadaşlar birer ayrı slaytta da olsa daha güzel olabilir. İzleyici, seyirci, öğrenci açısından. Bakın yine burada şu dedik, dediklerimi sağda koymuş. İsterseniz sağda üstte olabilir, solda olabilir. Nasıl istiyorsanız. Buradaki yazılar da işte bakın böyle insanları sıkmayacak şekilde ve konuyla ilgili neler olacak yazılar e, şeklinde arkadaşlar olacak. Amaçlarımız, temel değerlerimiz, bakın bunları güzel işlemiş. Burada da bakın arkadaşımızın yirmi üç slaytı var. En sonunda kaynaklar ve işte şuraya bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz gibi bir ibare de yazılabilir. yirminin altında olmayacak, on dokuz tane olursa ne olur? E, bütünlemeye kalırsınız, onu söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden e, lütfen bunlara dikkat edelim ve bunları yirmi tane yapalım. Aynı ödevimizdeki de en az yirmi sayfa e, olacağı gibi. Pardon, şuradan bir bekleyen var galiba. Bunu da alalım. Mükemmel teş bekliyormuş. Evet, sonra bir başka örnek göstereyim. Henkel var. Bakın arkadaşlar.
Henkel'de de bakın Henkel diye başlamış. Hakkında demiş, Henkel'in hakkında bilgiler vermiş. Bakın şu yazı e, karakteri çok yoğun yazmış. Yani bu bizi ne yapar? Yorar. Bu kadar çok bir slayta yazı yazmaya gerek yok. İşte kuruluş, kuruluşunu söylemiş. Mesela bu Fritz Henkel bin sekiz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz otuz kuruluş demiş. İşte bu Henkel firması Alman girişimci Fritz Henkel tarafından şu tarihte kurulmuştur diye de yazabilirsiniz. Bu kadar bakın bu kadar işte Aachen'de kurulmuş, vizyonu bu kadar çok, stratejisi, kurumsal kültürü. Bunları niye gösteriyorum? Sizin anlattığınız e, ya şeylerde, ne onun adı, slaytlarda olsun diye. Bakın burada da şeyleri doğru mu kullanmış? E, bakın Henkel ürünlerini vermiş. Bakın buradaki kullanılan görsellere ve yazılara dikkat edin. Örneğin şurada mesela saç boyaları, saç şekillendirme, saç bakım, vücut bakım, cilt bakım, ağız bakım gibi işte özelliklerini yazmış. Sonra resim vermiş. Mesela bunu şöyle yapabilirdi. Bu sayfayı ikiye bölebilirdi. Yarısında bu resimleri verebilirdi. Yarısında da şuradan örneğin saç boyaları diyor. Burada mesela işte sonra saç şekillendirme, saç bakım, vücut bakım, cilt bakım, işte ağız bakım, şu, şu şunun olmadığını düşünün bakın arkadaşlar. Saç bakım ürünlerinin üreticisidir deyip saç şekillendirme, saç bakım, vücut bakım, cilt bakım, şunun da olmadığını düşünün. Şuradaki görselin şu sayfayı ikiye böldüğünüzde yarısında olması hem izleyici açısından hem de sizin anlatmanız açısından daha mantıklıdır. Bakın bu şekilde maddelendirdiğiniz zaman, şıklara böldüğünüz zaman hem anlatması hem de izleyen tarafından izlenmesi daha kolaydır. Bu şekilde verdiğiniz zaman, böyle bir paragrafta verdiğiniz zaman takibi de güç olur. Anlatan için de, izleyici için de. Bunlara dikkat edelim. Bakın bu da otuz beş slide yapmış. E, tabii şu slaytlarda şunların herhalde markalar bunlar, ne olduğunu bilmiyorum. Yani ürünleriymiş. Bunları göstermiş. Bakın bu da yine size her zaman söylüyorum. Wikipedia nokta com nokta tr, Henkel nokta com nokta tr, Henkel nokta com nokta tr iki defa yazmış. Henkel bilmem ne, kim kimdir diyen T R. Bakın buralarda hep söylüyorum. Şöyle slash işte nokta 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 ne var bilmiyorum. Slash nokta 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 slash nokta nokta. Bu nereye kadar gidiyorsa hem ödev kaynaklarınızda hem sunum kaynaklarınızda bunları vermediğiniz takdirde şu şekilde henkel nokta com nokta tr yazmanın hiçbir anlamı yok. Henkel nokta com nokta tr herkesin genel bildiği bir şey. Buraya girince ne göreceğiz, ne anlayacağız, yani nereden seçeceğiz, nasıl seçeceğiz? O yüzden aldığınız kaynağı bir belirtmek önemli. Yani ne yaptık, ne ettik, bununla ilgili buna dair hiçbir bilgi yok. Yine e, bir başka örnek daha arkadaşlar size canlı örnek olsun diye gösterelim.
Ford Otosan var. Bakın arkadaşlar bu sefer de Ford Otosan. İşte burada da kim dedim bakın. Mesela en sonunda Ford Otosan'ın en sonuna geldik. Bakın burada arkadaşınız vermiş. Burçin Güney. Kendi adını vermiş. İlk başta da Ford'un altında da verebilirdi. En sonunda da verebilirdi. Ama bunun altına mesela bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz diyebilirdi. Ford Otosan. Tarihsel gelişimi. Şurada mesela daha az kelimeler kullanılması daha iyi. Hakkında. Bu güzel olmuş. Misyonu bakın iyi olmuş. Topluma fayda sağlayan yenilikçi otomotiv ürün ve hizmetleri sunmak. Vizyon, değerlerimiz, stratejisi, inovasyon, Ford logosunu ve anlamı. Bakın Ford logosunu ve anlamı. İşte Ford logosundaki mavi rengin kullanılması şirketin gücünü mükemmel. Halbuki bakın çok basit yalın anlatmak gerekiyorken bunu da az önce söylediğim gibi paragrafa bölmüş. Mavi rengin kullanılması demiş bakın. Az önce söylediğim gibi şirketin gücünü, mükemmelliğini ve zarafetini sembolize ederken işte bakın burada da beyaz renk ortaya çıkıyor. Mesela şurada mavi rengi derken bunu mavi yapabilirsiniz. Niye mavi renk? Beyaz renk derken bunu göstermek için mesela beyaz rengin ne diyor? Asalet, ondan sonra ne diyor? Zarafet ve saflığı gösterdiği görülmektedir. İşte şu, şu, mesela şu şuradan kaldırılabilir mesela. Buradan kaldırılabilir. Bunlar daha büyük puntolarda yazılabilir. Renkli yazılabilir. Neden? Bir şey anlatıyorsunuz ve bu anlattığınızı izleyiciye, seyirciye, öğrenciye, kime anlatıyorsunuz? Ona dikkatini çekmeniz lazım. Yani bu verdiğiniz, evet yapmış, beyaz logolu koymuş, beyazları yapmış. İşte bakın sonrakinde şunu anlatmış, şunu koymuş falan. Sonradan şöyle olmuş, imzaymış, böyle geçmiş falan. Tamam doğru ama izleyiciye bir şey vermiyor ve izleyiciyi çekmiyor. İzleyiciyi çekmek önemli. İzleyiciye ne anlattığımızı anlatırken onu geçirdiğiniz değer önemli. İzleyici ona bakar. Yoksa bu tamam burada arkadaş yapmış, faaliyetler var, ürettiğimiz araçlar var, Ford Transit'i göstermiş, işte Cornea, Trucks neyse bu ticari herhalde araçlar bunlar. Bunları göstermiş. Tamam güzel, doğru. Ee, buraya kadar bir sıkıntı yok. İşte modellerini söylemiş kendince. Bir şeyler anlatmış. Eğri doğru. Ama ne yapıyor? Seyirciyi kendine çekemiyor. Yani seyirciyi, izleyiciyi, öğrenciyi anlattığı yerde kendine çekmesi önemli. Kendinize çekebilirseniz anlattığımız sunum, yapmaya çalıştığımız sunum başarılı olur. Eğer çekemezseniz anlatmaya çalıştığınız sunum başarılı olmaz. Örneğin ben şimdi ders anlatıyorum. Ders anlatırken az önce işte size okuduğum slaytlardan okuduğum okuma sözlerimle anlatma sözlerim bile bakın şu anda bile anlatırken farklı oluyor. Öyleyse hepimizin sesi, rengi farklı olduğuna göre, hepimizin anlatım biçimi farklı olduğuna göre bu sunumları yaparken en önemli şey ne olacaktır arkadaşlar? Sizin anlatmaya çalışmanız olacak. Belki ilk defa hayatınızda yapıyorsunuz. Geçen dönemde uzaktan eğitim yaptık.
Bu dönem ilk defa yüz yüze eğitim yapmaya çalışıyoruz. Bunlar da sıkıntı olacaktır. Heyecanlanacaksınız, terleyeceksiniz, kekeleyeceksiniz. Bunları zaten ben ciddiye almıyorum. Neden? Olabilir. İnsan ilk defa çıkınca bir otuz kişi karşısına rahat konuşamayabilir. Bu kötü bir şey değil. Ama öğreneceksiniz, alışacaksınız. Biz bunları zaten tolere ediyoruz. Burada bizim anlatmaya çalıştığımız bu slaytları slide yapma kuralına göre doğru yapmış mısınız? Kendiniz bu işe gerçekten bir emek sarf etmiş misiniz? Özenmiş misiniz? Tabii ki elli alanda olacaktır, seksen alanda olacaktır. Yani bu sizi bir şekilde biz bir ölçme değerlendirmeye tabi tutmak zorundayız. Neden? Nasıl tutmak zorundayız? İşte bu anlattıklarımızı sizin hangi oranda, hangi ölçüde anladığınız ve hangi ölçüde yerinize getirdiklerinize bağlı. Buna göre biz bir ölçme değerlendirme, tabii ki dersten geçme kalma belli olması için bir ölçme değerlendirme yapacağız. Öyleyse siz az önce bahsettiğim gibi slaytlarınızı uygun şekilde yapmaya çalışacaksınız. Yine az önce bahsettiğim gibi de okumamaya çalışarak, daha az kelimeler sarf ederek anlatmak üzere ne yapacaksınız? Bu işleri gerçekleştirmeye çalışacaksınız. Böyle gerçekleştirdiğiniz takdirde tabii ki daha yüksek not alacaksınız. Ama tabii benim bütün bu uyarılarıma rağmen arkadaşlar okuyan da olacaktır. Bunlar da kusura bakmasın, onlar tabii daha düşük notlar alacaklardır. Burada gerçekçi olmak, sahici olmak, kendinizi yansıtabilmek, kendinizi anlatabilmek adına ortaya bir şeyler koyarsanız sıkıntı olmaz. Ama koymazsanız da tabii yani öyle çok elimizde keskin bıçak olup da ya işte şu on alsın, bu yirmi alsın diye öyle bir acımasızlığımız yok. Bu bir seminer dersi şeklinde söylemiştik. Yüz yüze yaptık, uzaktan yaptık. Bundan sonra siz alacaksınız. Dört aşamalı bir ölçme değerlendirmeye tabi tuttuk. Herkesin farklı başarı noktaları olabilir. Bir arkadaşımız şunda biraz daha az başarılıdır da bunda bir de daha çok başarılıdır. Herkesin kişisel özellikleri farklı farklıdır. Bunlar doğaldır, olabilir. Biz de onlara göre elimizden geldiği kadar objektif bir şekilde sizlerin bunları değerlendirmeye çalışacağız. Bir de arkadaşlar aralığın ikisinde zannediyorum demiştim az önce. Evet, aralığın ikisi demiştim. Aralığın ikisi Perşembe günü sunumlar başlar, başladığı hafta ilk yedi arkadaşımız da. O sınıf listesindeki yedi arkadaş da kendi aralarında isterlerse konuşsunlar. Bir tane bilgisayar getirsinler. Amfide o bilgisayar üzerinden flash belleklerle sunumlarını yapsınlar. İsterlerse de herkesin, bilemiyorum tabii var mıdır yok mudur. Kimseye bir şey zorlayacak halimiz yok. Herkesin de varsa herkes de isteyen de kendi bilgisayarına gelebilir. Yok, yok olanlar da o yedi arkadaş kendi aralarında konuşsunlar. İlk yedi sıradaki arkadaş. Aralarında en kötü ihtimalle bir tane bilgisayar temin etsinler. O bilgisayarla hepsi birlikte anlaştıkları takdirde sunumlarını gerçekleştirebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son ara sınav öncesi benim söyleyeceklerim bunlar. Sınavın nasıl olacağını gelip imza atıp teslim edeceğinizi, bir sonraki hafta Nasıl bir ödev vereceğimi, ne yapacağımızı, ne zaman baş, sunumların başlayacağını, kaçar kişiye anlatacağınızı ve herhalde her şeyi bir açıklıkla ifade ettiğimi düşünüyorum. Bilmiyorum anlaşılmayan bir nokta var mı? Sizin söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz bu konularla ilgili, ödev konularıyla ilgili, sunumlarla ilgili, benim anlattıklarımla ilgili sormak istediğiniz bir soru varsa onları da cevaplayalım. Ara sınavdan önceki son görüşmemiz bu. Ara sınav gün ve saatinde de bu videoyu da yükleyeceğim yedinci haftaya. Merak eden arkadaşlar buradan da benim canlı sesimden de duyabilirler. Ya da e, Esma'yla kim ilgileniyordu? Şey mi ilgileniyordu? Bu dersle ilgili ödevi toplayan da Nazlıcan'dı galiba. O arkadaşlarımız da sınıf gruplarında paylaşabilirler sorusu olanları. Ben gruplarda yokum biliyorsunuz. Uzem'den soru sorabilirsiniz. Ama burada zannediyorum e, bütün her şeyi açıklıkla anlatmaya çalıştık. Yine de anlaşılmayan bir şey varsa arkadaşlar e, sorabilirsiniz. sorabilirsiniz. Ne yüz yüze mi olacak? Quiz mi? Yok yok. Onu yine Office üç yüz altmış beşten sınav yapıyor gibi link göndereceğim ben size o gün. Ee, ne, ne zamandı? Kasım'ın yirmi beşi on buçuk ile on iki otuz arasında şey Çağlanur. Oradan şey yapacaksınız. Ee, sınavınızı yapacaksınız, bana göndereceksiniz. Yani normal sınav oluyormuş gibi bir quiz yapacağız. yirmi beş Kasım Perşembe günü on buçuk ile on iki otuz arası dersimiz yok. Sizin ara sınavdan sonra çoğunluğun memleketine gidip okula gelmeyeceği mantığıyla düşündüğüm için e, o gün gelmeyeceksiniz. Ben o gün geleceğim, okulda olacağım. Size bir Office üç yüz altmış beşten quiz, dört beş soru quiz göndereceğim. O, sa- o saatlerde de siz onu on buçuk ile on iki otuz arası cevaplayacaksınız arkadaşlar. Evet, başka anlaşılmayan bir yer, sorusu, sorusu olan, ben şurayı anlamadım diyen varsa şimdi bu canlı dersimizde arkadaşlar sorun. Daha sonra herkes karıştırıyor. Karıştırmayın işleri. Açık açık anlatmaya çalıştım. Evet. Var mı sorusu olan arkadaşlar? O zaman söylediklerimi anlayanlar konuşmuyorsunuz. Chat'ten anlayanlar tamam okey anladım diye yazsın bakayım kimler anlamış bir göreyim. Derste kaç kişi var? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç kişi var. Evet, Emre, Mustafa, Harun. üç kişi anlamış. Esma, Nuri, Görkem anlamış. Tuğçe anlamış. Tunahan da anlamış.
Havva da anlamış. Kim anlamamış? Cansu Usta mı anlamış? Ha, o da anlamış. Tamam. Emre anlamış mı? Ha, Nuri, Nuri anlamış. Harun anlamış. Mustafa Emre de anlamış. Bir Nazlıcan'la Sevda mı kaldı? Cansu da anlamış. Tuğçe de anlamış. Tunahan, Havva dönmez. Diğerleri dersi dinlemiyor herhalde. Açmışlar, bekliyorlar. Ne yapıyorlar? Tamam, onlar da anlamışlar. Öyleyse sorun yok arkadaşlar. Herkes anlamış. En azından anladığınızı <laughs> ifade ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, öyleyse bugün derse katıldığınız için size teşekkür ediyorum. Bu dersimizi burada bitiriyoruz. Yalnız şöyle bir fotoğrafı alayım derse kimlerin katıldığını. Bu son derse katılan arkadaşlara <clears throat> bir güzellik yapacağız. Son derse katılım az çünkü. Bu arkadaşlara bir kaç kişi vardı burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç kişi. Tamam. Evet arkadaşlar, derse katıldığınız için teşekkür ediyorum. <clears throat> Ara sınavlarda görüşmek dileğiyle herkese başarılar, sınavlarınızda başarılar diliyorum. İyi günler, kolay gelsin.